Oppo Reno 5 Lite'ı kutusundan çıkartacağız, teknik özelliklerine ve tasarımına değineceğiz. Mor ve siyah renk seçenekleri bulunan modelin kutusunda siyah renk bizi bekliyor. Reno 5 Lite 4299 TL'lik tavsiye edilen peşin satış fiyatına sahip bir cihaz. Kapağı kaldırdığımızda karşımıza kullanma kılavuzu, şeffaf silikon kılıf ve sim iğnesinin bulunduğu ince bir kutu çıkıyor. Sırada ise Reno 5 Lite'ın kendisi var. Üzerinde öne çıkan özelliklerin yer aldığı bir ambalaj mevcut. 4320 mAh batarya, iki kamerayı aynı anda kullanım imkanı sunan Dual View video özelliği, portre tek renkli videolar çekebilme imkanı, 30 volt hızlı şarj desteği bilgisi yer alıyor. Yalnızca 5 dakikalık şarj ile 3 saat boyunca video izlemenizi sağlıyor ve aynı zamanda yalnızca %5 pil gücü ile 1 saatten fazla arama yapmanızı sağlıyor. Benim ilk izlenimim oldukça zarif görünümlü ve hafifliğini hissedebiliyorsunuz. Ekranın üzerindeki koruma filmi ve diğer modellerdeki gibi kutusundan kılıf çıkması gayet güzel. Ancak parmak izi ve toz adeta cihazın üzerine yapışıyor. Bu arada bu ürün ülkemizde üretiliyor, yani İstanbul Tuzla'da fabrikası var ve parça sorunu yaşamıyorsunuz. 172 gram ağırlığı olan bu cihaz 7,8 milim kalınlığa sahip. Mor ve siyah renk çeşitleriyle 6,43 inç ekrana sahip bu modelde delikli AMOLED ekran kullanılıyor. 8 GB RAM, 128 GB hafızalı donanıma sahip artırılabilir hafıza destekli bu cihaz 2400'e 1080 Full HD çözünürlük ve 60 Hz'e kadar ekran yenileme hızı sağlıyor. 800 nite kadar olan ekran parlaklığı açık havada veya güneşli ortamda ekranı kararmadan görmenizde kolaylık sağlıyor. 4 arka kameralı bu cihaz 48 megapiksel çekim imkanı sunuyor. Ön kamerada ise 32 megapiksel fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Arka kamera kısmında 4K 30 FPS çekim imkanı sunarken ağır çekim modda en fazla 1080 piksel 120 FPS ve 720 piksel 240 FPS video çekebiliyorsunuz. FPS nedir? Kısaca tanımlamak gerekirse videoda saniyede alınan görüntü sayısı diyebiliriz. Ön kamera videoda ise 1080 piksel 30 FPS değerinde performansa sahip. MediaTek Helio P95 işlemciye sahip 2,2 GHz'e kadar 8 çekirdek destekli bu cihaz oyunlarda akıcı bir performans sergilese de kusursuz değil. Volt hızlı şarj ve tip C şarj destekli oldukça kalın şarj kablosuyla beraber geliyor. Günümüzde üretilen birçok cihazda olduğu gibi NFC desteği mevcut. 3.5 mm'lik jack girişli ve kulaklık tasarımı diğer modellerle aynı görünüyor. Bu cihaz için orta segmentin fiyat performans cihazları arasında yer aldığını söyleyebiliriz.